En önemli kısım çarpım tablosu. Çarpım tablosunu bilmiyorsanız bir an önce öğrenin. Eksik olduğunuz kısımları tamamlayın. Çünkü ilerleyen bölümlerde, diğer konularda daha da konular ilerledikçe çarpım tablosu ne kadar gerekli olduğunu zaten hep birlikte kendinize göreceksiniz. Çarpma işlemi toplama işleminin kısaltılması gibidir. Mesela ne demek istiyor burada? Şöyle bir toplama işlemini görelim. 5'leri kendi arasında, mesela aynı sayıları kendi arasına toplamış. Kaç adet 5'imiz var? 1, 2, 3, 4 ve 5 adet. Bu ne demek? 5 tane 5'in toplamı. Zaten 5 tane 5 derken bile 5 çarpı 5 olduğunu aşağı yukarı tahmin edebiliyoruz. Bu ne demek? 5 çarpı 5 olarak yazabiliriz. Şuraya 5 çarpı 5 diye de yazabiliriz. Sonucumuz nedir? 25'tir. Burada hemen sağlamasını yapmak istersek 5, 10, 15, 20 ve 25 olduğunu zaten görürüz. Kısaltma bu şekilde olur. Hemen şuradaki örneğe bakalım. 2 artı 2 artı 2 artı 2, yani 4 tane 2, o da ne olur? 4 çarpı 2, o da bize 8 sonucunu verir. Burada 9 çarpı 3 klasik, yani ne demek istiyor? 3 tane 9, yani şöyle yazalım, 9, 9 artı 9 demiş oluyor. Şurayı hemen düzelteyim. 3 tane 9'u yan yana yaz, topla demek. Zaten üstteki örnekte de görmüştük. 3 tane 9'u toplarsak ne olur? 9, 18 ve 27. Sonucumuz 27. Aynı şekilde 4 tane 5 veya 5 tane 4 20 olur. 3 tane 8 veya 8 tane 3 yan yana yaz, topla demiş. 3 çarpı 8 24 olarak karşımıza çıkar. A çarpı 6 48 ise A'nın kaç olduğunu bize soruyor. Hemen şöyle düşünmemiz lazım. Hangi sayıyı 6 ile çarparsa 48 olur? Çarpım tablosunu göz önüne getirirsek demek ki A yerine 8 yazarsak 8 çarpı 6 48'miş. O zaman buradan 8 olması gerekiyor. A'nın cevabı 8. Aynı şekilde 4 çarpı B sayısını söylemiş. 4 çarpı B 28 ise B'miz ne olur? Çarpım tablosundan bileceğimiz gibi 4 çarpı 7 28'dir. O yüzden B'miz de 7 olur.